Cüneyt Arkın'ın sinema hayatı boyunca belki de birlikte kılıç salladığımı desem, birlikte sinemaya emek verdiğimi desem, bir arkadaşınız gelecek, bir aktör. Bir de onun objektifinden, onun gözünden bakalım hem Cüneyt Arkın'a hem Türk sinemasına. Yılmaz Köksal'ı çağıralım mı?
<laughs>
Yılmaz Köksal.
Bak. Ya Yılmaz Köksal'ın burada olduğunu bilseydim Kahpe Bizans'tan bahsetmezdim.
Merhabalar. İçeride görüştük.
<laughs> Dün konuştuk telefonla, vay anasını.
Canım benim. İçeride görüştük. Nasıl böyle böyle?
Sizi öyle alıyoruz.
Atla mı geldin? Atla mı arabayla mı?
Ya içeride dinliyorum.
Mikrofona lütfen.
Otur otur. Yaşlandın artık. Yani beraber yaşlandık.
Ya sen değişmiyorsun ya.
Deminden
Derler mi? Civcivler mi? Bir şey derler değil mi? Civcivler yaşlanmaz da öyle bir şey vardı değil mi?
ne demek yani?
Yani söylesene, söylesen bilirsin onu.
Bu bir İngiliz atasözü. The chicken was not there. Tabii civcivler yaşlanmaz.
Yılmaz'da hiç değişiklik yok.
Hiç.
Onun sırrı var.
Biraz bıyıkları düşmüş.
Sırrını vereyim ben. <laughs> Ya düşmez bilakis. Ya deminden beri bir saattir dinliyorum sizi. Sinemayı bir türlü anlatamadınız kardeşim.
Malkoçoğlu,
Hiçbiriniz. Sinemayı bir de benden dinleyin. Müsaade eder misiniz?
Abi mendillerinizi çıkarın, ağlamaya başlayacağız.
Çok kısa anekdotla.
Evet.
Efendim?
Sinemayı bir de Yılmaz Köksal'dan dinleyelim.
Sonra nasıl başladık, nasıl ettik onlara geliriz ama sinemayı önce bir tarif edelim. Neymiş, kimmiş, nasıl bir şeymiş. Efendim, ve bundan işte 15, 17, 18 sene önce bir film çekiyoruz. Filmde ben Hafiyesi Mahmut'u oynuyorum. Yani işte olayın kahramanını. Kız var, kızın mirasına konmak için amcası, dayısı falan, babası, annesi ölmüş. Mirasına konacaklar.
Sen şimdi senaryo mu anlatacaksın abi?
Bir dakika, çok enteresandır sinema için. Bu arada deli raporu almaları lazım. Bakırköy Akıl Hastanesi'ne götürüyorlar. Orada doktoru ayarlıyorlar. Rapor aldıkları zaman da bitecek iş. Ben de Hafiyesi Mahmut, ben sezinliyorum bunu. Dama çıkıyorum. Damdan aşağı pencereden falan kızın odasına giriyorum. Kızın odasına giriyorum ama kızı kapıdan çıkardığım an 4 tane bodyguard koymuşlar oraya. Bodyguardlar mani oluyorlar bizim gitmemize. Ben o gün de bu arkadaşlarımız o dönemlerde devamlı çalıştığımız arkadaşlarımız gerçekten çok yoğunlar. Bir kişi var profesyonel olarak kavga edebilecek yetenekli olan. Diğerlerini de figürasyondan getirmişler. 3 kişi.
Ben işte diyorum ikiniz birden gelin, ben işte size vuracağım, sen duvara çarp düş, sana tekme vuracağım, sen düş. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. En az 5-6 defa çektik, olmadı. En sonunda Adnan Mersinli, kulakları çınlasın, o arkadaşımız bir tek profesyonel olan. En sonunda ben dedim ki ya kardeşim Adnancığım sen bak gördün mizansenleri verdim ben. Mizansenlere göre işte şunları şunları yap. Geçtim ben de karşısına. Aşağıda tam merdivenlerin altında bank var. Banka oturdum.
Kaç merdiven?
Bakıyorum. Ha aslanım benim, ona vur, onu vur, bunu vur falan diyorum.
Merdiven kaç basamaktı?
Yanıma biri oturdu. Ama ben o heyecanla hiç şey yapmıyorum bile. Yani kim oturduğunu bile bilmiyorum. Böyle dirsekle vurdu bana. Şöyle bir baktım. Gene tamam arkadaşlar. Bir daha vurdu. Dedim, dedi kardeşim dedi. Bana bir sigara verebilir misin dedi abiciğim. Çıkardım bir sigara verdim. Ondan sonra biraz ha tamam hadi son prova bir daha yapın. Şimdi ben geleceğim, son provayı yapıp çekeceğiz. Bir daha vurdu. Ne var dedim. Dedi çakmağını versene abi dedi. Çakmağını verdim. Onu da yaktı. Sigarasını da yaktı. En sonunda son prova hadi arkadaşlar. Pat küt herkes yerlere düşüyor. Ediyor ve bir daha vurdu. Ne var be kardeşim dedim. Abi ya dedi bunlar deli mi dedi. Ne yapıyorlar bunlar? Adama bir baktım deli gömleği var üstünde. Bakırköy'de. Delinin bile bizim yaptığımız işe aklı ermez.
Sinema budur mu diyorsunuz?
Sinema bu.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.